Bana bak, sen bizi niye bu kadar uğraştırıyorsun ki? Parmaklarını önce şuraya basacaksın, sonra şuraya basacaksın.
Ya, niye?
Parmak izini alacağız da ondan.
Siz ne yapacaksınız benim parmak izimi?
Poster yapıp duvara asacağız.
Ana ne?
Ya ne yapacaksınız diye soruyor ya. Ne yapacaksınız diye soruyor.
Hadi bas.
Allah'ım.
Sizin bu Hakan abi biraz tırtır galiba. Baksana beni poster yapıp duvara asacakmış.
Hmm.
Hadi çok konuşma, bastır şu parmağını şuraya. Bastır da daha fotoğrafını çekeceğiz.
Ne? Fotoğrafımı da mı çekeceksiniz? Anlaşıldı, cidden benim posterimi asacaksınız ha?
Ne?
Basmıyorum ben parmağımı.
Bana bak.
Bana bak.
Ay! Aa, Memoli gelmeden ben hiçbir yere hiçbir şeyimi basmıyorum.
Sen önce bir bas, biz çağıracağız Memoli'yi de, Memoli'yi de.
Abi, sen iki kez aynı şeyi söyledin.
İki kez aynı şeyi mi tekrarladım?
He ya, doğru söylüyor. İki kez aynı şeyi söyledin.
Nişanlının mişanlını nasıl?
<laughs> O iyi oldu işte abi, değil mi?
Ee, fena değil.
Biz ne yapıyoruz burada ya? Sen şu parmağını bassana şuraya.
Ah, ah, ah,
Bizim daha bir
Bak bak
ah,
sürü işimiz var. Bassana şuraya
kuş geçiyor, bak bak bak.
ah, ah, ah.
parmağını. Ters tutuyorsun tabelayı ya. Ters tutuyorsun. Ters.
Affedersin kardeş. E, burada hiçbir şey yazmıyor ki.
Yahu böyle tutacaksın. Böyle.
E, öyle desene Hakan abi ya.
Benim adım Hakan değil.
Tamam, sakin ol. Sen nasıl diyorsan öyle olsun.
Hadi abicim hadi. Sen de çekeceksen çek şunu ya. Sanki düğün fotoğrafı çektiriyoruz.
Tamam abi. Çekiyorum. Çektim.
Senin adın Hakan değilse ne o zaman?
Hayda ya.
Ne oldu ya?
Tam çekiyordum, sana baktı.
Ya kızım bana bakmayacaksın. Karşıya bakacaksın. İleri! İleri!
Bak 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 bak. Tam buraya. Kuş çıkacak bak.
Ya öyle deme ya, öyle deme ya. Demin beni kandırdınız zaten öyle.
Bu sefer çıkacak. Kesin çıkacak. Bak karşıya bakacaksın. İleri.
E ben zaten ileri bakıyorum.
Ama tam çekilirken Hakan abiye baktın.
Ne?
Yani İsmail. İsmail abiye baktın.
Siz de bir karar verin artık, İsmail mi Hakan mı?
Sen önüne bak. Sen de çekeceksen çek ya hadi.
Tamam. Çekiyorum. Çektim.
Buradan sonra beni Memoli'ye götüreceksiniz ama değil mi?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Yine çevirdi kafasını.
Ben oynamıyorum artık ya. Oynamıyorum ya, oynamıyorum.
Ya tamam ya, tamam ağlama.
Oynamıyorum.
Ben başka zaman çektirir, yollarım sana resmimi, poster yaparsın. Sizin bu Hakan abi de çok sulu göz ha. Aman iyi be, ben de oynamıyorum. Allah Allah.
Memoli abiyle görüşecektim.
Kimlik rica edeyim.
Polis akademisi sınavım çok iyi geçti. Bu sefer kesin alacaklar beni, biliyor musun?
Ne? İyi de bana ne bundan?
Memoli abi! Memoli abi!
Ver şunu. Geç hadi geç.
Aman be! Sınav kağıdının altına çok iyi Bruce Willis taklidi yaparım diye yazıp verdim. Çünkü dört buçuktan beş veya kanat vermek isterse hoca, anlıyor musun bunun için yani? Ondan yani. Kesin alacaklar beni bu sefer. <laughs> Tamam. <laughs> Akademiyi kazandım biliyor musun? Kesin alacaklar beni bu sefer.
Ne diyorsun sen be?
Bayan Bankaların içinin boşaltıldığı doğru mu acaba?
Hadi şunu nezarethaneye götürelim. Birkaç saat sonra da sorguya çekeriz.
Ne?
Bana bak, sabahtan beri bizi uğraştırıyorsun. Bir sürü işimiz var. Bana bak, bir daha beni kızdıracak olursan seni çok fena yaparım. Yürü.
Sizin fotoğrafçınız kötüyse ben ne yapayım be?
Aa yeter ama artık ya. Şimdi keçileri kaçıracağım.
Sizin burada moda galiba şu keçileri kaçırmak ha. Memoli de hep böyle yapıyor.
Hadi yürü ya, yürü
Seni
Aa,
ya, yürü.
ilgilendirmez, yürü.
ne bunlar böyle?
Sana ne ne olduğundan? Çabuk yürü.
Hadi çekilin
Ne?
Çabuk
şöyle.
Ne bunlar?
arkadaşlar, bir saniye izin verin.
Bir dakika arkadaşlar,
Arkadaşlar
Ay ne bunlar, ne bunlar?
müsaade etsenize.
lütfen bir saniye izin verir misiniz?
Çekil, çekilin kardeşim, bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika itmeyin.
Bıraksana şunu. E, tamam kardeşim. Ya bir dakika.
İtmeyin. Bir dakika çekil. Çekil dedim.
Tamam kardeşim, tamam ya bir dakika.
Aa!
Ee kız nerede?
Ne bileyim ben.
Allah kahretsin, nerede bu kız ya?
Aa, abi.
Ne, nerede?
Abi çabuk, abi kaçmış olabilir.
Ne, gel buraya. Bir dakika çekil.
Çekil şuradan.
Sıkıştı ya.
Aa. Aa.
Allah kahretsin be.
Rambo? Aa! Aman be Rambo.
Zeyno abla.
Ay Allah gönderdi seni be.
Yo, beni annem gönderdi.
Ne yapıyorsun sen burada böyle?
Kravatım sıkıştı. Annem git Memoli abine haber ver, sınavını çok iyi geçtiğini söyle dedi Zeyno abla.
Aha.
İşte çıktı. Oh be.
Kaçmamız lazım.
Kaçmamız lazım.
He. Memoli'nin odası nerede?
Bilmiyorum ki Zeyno abla.
Bilmiyorum ama. Aman. Hii, geliyorlar, geliyorlar.
Kim geliyor?
Kötü adamlar geliyor. Çaktırmadan yürü Rambo.
Burada polis merkezinde mi?
Çaktırmadan yürü diyorum.
Ha anladım. Polis kılığına girmiş kötü adamlar değil mi? Arnold Schwarzenegger'in filminde de vardı.
Ne?
Adamlar böyle eriyorlardı Terminator filminde.
Aman ne halin varsa gör.
Olabilir abi.
Geliyorlar.
İşte oradalar, yürü.
Kaç!
Aa işte oradalar.
Kaç Rambo!
Yakala abi.
Gelsene buraya gel. Şimdi göstereceğim ben sana, gel buraya.
Abi koşamıyorum.
Kardeş, Memoli'nin odası neresi oluyordu acaba?
Az ileride koridorun sonundan sola dönün.
Koridorun sonundan sola.
Oo, pastayı versene.
Yürüsene, yürüsene.
Allah Allah Allah. Gel buraya Avni.
Avni!
Tutun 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 çabuk.
Aa!
Nereye kaçacaksın sanıyorsun?
Abicim bırakın beni ya.
Avni çekilin. Yoksa, yoksa Avni'yi.
Ne yaparsın ha? Daha silahım bile yok. Çabuk teslim ol.
Ne yaparız Avni'yi?
Isırırız.
Ha?
He?
Ne? Ne?
Saçmalama, bırak çabuk çocuğu.
Bırak çocuğu! Bırak çocuğu!
Görmüş olduğunuz gibi daha sabah kahvaltısı bile etmedim. Avni, bu iş bitince bana yaparsın değil mi çift kaşarlı tost?
Memoli!
Abicim biz burada tost falan yapmıyoruz ya.
Bırak şu çocuğu ya!
O zaman tek kaşarlı tost yaparsın Avni.
İndir o silahı! Aa!
Bırak!
Çekilin çekilin.
Memoli çağırın buraya!
Bırak!
Memoli!
Bırak!
Bakın bakın. Şuradaki siyah lekeyi görüyor musunuz? Bu ne biliyor musunuz?
Ne demek o komiserim?
Balık lokantası.
Balık lokantası mı?
Yani sanki birine akşam yemeğine çıkma sözü vermişsin de onu yerine getiriyormuşsun gibi. Hani o uzun boylu, yakışıklı, gri ceketli adamla.
<laughs> Durum şimdi anlaşıldı.
Komiserim siz yapmayın bari.
Hani söz vermiştin?
E tamam canım, verdiysek tutarız sözümüzü, Allah Allah.
Ne?
Yani bu hafta sonu beni yemeğe götürebilirsiniz komiserim.
Dede, de, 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 de.
<laughs> Neden değil Cemcim, Derya, Derya.
Ama bu Zeynep'in sesi.
Hayır. Bence bu aşkın sesi. Ha. Zeynep mi?
Memoli, Memoli!
Bırak çocuğu!
Memoli içeriden.
Bırak dedim sana!
Zeynep, Zeynep!
Kimin yoksa çaycı?
Durun arkadaşlar.
Allah'ıma bin şükür geldiniz. Ne oluyor? Aman.
Tamam arkadaşlar, tamam, sakin olun.
Ama komiserim bizi dinlemiyor ki.
Tamam dur hanımefendi bizden.
Zeynep?
Hanımefendi dedi, duydun mu?
Ama komiserim kendisini sorguya çekmemiz lazım.
Merhaba Cem.
Merhaba.
Oteldeki çatışmada yakaladık hanımefendiyi.
Çatışma mı?
Ne çatışması?
Şey, Memoli gelince hepsini anlatacağım da şu kelepçeleri bir çıkarsanız.
Çözün şu kelepçeleri.
Peki.
Korkma Avni, korkma. Yok bir şey, yok bir şey.
Tabii canım. Ne korkuyorsun ya?
Hem siz gidin, ifadesini ben alırım. Ah. Güle güle Hakan abi.
Gel Zeynep'ciğim gel. Belgin Hanım içeride, seni merak ediyor.
Aa, o da beni şimdi çok merak etmiştir ha.
Merak ne demek? Aklı başından gitti.
<laughs>
Ne yapıyorsun be? Ne oluyor? Abicim bıraksana beni ya. Deli misin sen ya?
Bana bak Avni, sen benim esirimsin, hiçbir yere bırakmam seni.
Abicim ne ismi ya? Ne ismi ya?
Köy ocağına gideriz, bana domatesli, çift kaşarlı bir tost yaparsın, öyle bırakırım seni.
Abicim, abicim biz çay ocağıyız. Biz dost yapmıyoruz be.
O zaman ben de seni yerim Avni. Sus, bağırma, bağırma. Yap tostu, kurtar postu, yap tostu, kurtar postu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.